Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Olasılığın beşinci videosunda bağımsız olayları anlatacağız. Bağımsız olaylarda e, neler var? Torbadan top çekilişleri var, anahtar e, denemeleri var ve bir de hedefe atışlar var. Üstüne bir de para var. Hepsi bu videoda sığmayacak. altıncı videoda sarkacak bu bağımsız olay meselesi. E, o halde şimdiki kısmını bir halledelim. Bağımsız olaylar dediğimizde ayrık olayla karışmasın. Önce onu söyleyeyim. Ayrık olayda ne vardı? Belli bir zarı e, attığınızda oradaki bir, iki birbirinden ayrıktır. Zarı bir kere at, attığınızda ayrık olaydan bahsedersiniz. Bağımsız olaydaysa zarı iki defa atarsınız. Yani iki zar attığınızda birinin üç, birinin beş gelmesi birbirine alakadar etmeyen olaylardır. Olasılıklar birbirinden farklıdır. Buna biz bağımsız olay diyoruz. Ama bir zar attığınızda bunun bir gelmesi, iki gelmesi aynı anda mümkün değil, gerçekleşmez. İşte bunlar ayrık olaydır. Buna hakeza bu tek gelme, çift gelme de zaten sorularda anlatmıştık daha önceki videoda. Ayrık olaydır, aynı anda gerçekleşmez. Ama iki zar attığınızda biri tek, biri de çift gelebilir. Aradaki ayrımı iyi anlayın. Yani bağımsız olunca en az iki tane çekiliş ya da iki tane zar veya çok meşhur olan bir para bir zar olmalıdır. Sadece bir tane çekiliş olduğunda, sadece bir defa, bir defa parayı attığınızda yazı tura dediğiniz bu olaylar ayrık olaylardır diyoruz. Temel ayrımı bu aslında. Hani çok da böyle kafa karıştıracak, hani böyle hiç anlaşılmayacak bir şey de değil. Yani bilmeniz gereken temel şey, bir olayda ayrıklık var. İki olay, iki çekilişte de bağımsızlık var. Mevzu bundan ibarettir. Şimdi bağımsız olayın özeline girersek, birlikte gerçekleşmeleri, yani A ve B'nin gerçekleşmesi, V bağlacıyla bağlı olma durumu olasılıkların çarpımına eşittir. Burada gösterim olarak şuna dikkat edin. Kesişim kümesini kullanmışlar. Yani kesişimin kümelerde öğrendiğiniz anlamını buraya yormayın. A ile B'nin herhangi bir ortaklığı kesinlikle yok. Yani en azından bir zarı attığınızda, bir parayı attığınızda arada ortak hiçbir şey kuramazsınız. Onu düşünün yani. E, dolayısıyla burada e, kastedilen bir sembolik bir durumdur bu. E, bu sembolle aslında kastedilen birlikteliktir. O da A ile B'nin çarpımıdır. Ve üç tane olursa bu çarpmayı devam ettiriyorsunuz. Yani iki olay için verdiğimize aldanmayın. Bu üç, dört, beş, altı kaç olay olursa olsun bağımsız olaylardaki prensip kaç taneyse hepsini çarpmaktan ibarettir. Bir de veya bağlacı var. En az birinin olması diye de ifade edilir. Kümelerde bildiğiniz formülü bizzat kullanacaksınız. Yani birleşim kümesi A ile B'yi toplayıp kesişimi çıkarmaktı. Ama biz burada kesişimi çıkarmadık. E niye çıkarmadık? Çünkü yukarıda kesişimin sembolik olarak bir eşiti var. Biz onunla çarpmayı ifade ediyoruz gösterim olarak. O yüzden burada biz kesişim yerine çarpma koyuyoruz. Yani formülü e, sözelle ifade edersek toplamlardan çarpımları çıkarttınız mı en az birini bulmuş oluyorsunuz. Bu birinci bakış açısı. İki, benim de çok sevdiğim bir yol. Tüm eksi hiç dediğimiz durum. Hemen hatırlatayım, olasılıkta tümden kastettiğimiz birdir. Birden e, olmayan durumları çıkartacaksınız. İşte bir eksi A'nın olmayanı B'nin olmayanı şeklinde.
Olmama olasılığı. Bir hesap biçimi daha var. O da A olur, B olmaz. A olmaz, B olur. Yani e, yalnız biri olur. Buna bir de ikisinin birlikte olduğu durumu eklerseniz işte bu en az birinin olduğu durumu e, yapmış olursunuz. En az birinin literatürdeki ifadesi totalde budur. Bu sonuncu durumu da zaman zaman kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Yani bu da e, kullanışlı bir şeydir. Ama içlerindeki yani en işlevsel olanı, özellikle işleme göre de pratik olanı tüm eksi hiç dediğimiz ortanca formüldür. Yani birleşimin üç değişik eşiti var. Ama e, kesişim yani birlikte olayını sadece çarparak buluyoruz. O halde sorular. Birinci soruda tamamen formülize bir soru. Herhangi bir olay, kurgu ve günlük hayatla ilgili bir alaka yok. Sadece formülü kullan demiş. E o zaman kullanıyoruz. Bağımsız olay diye bir vurgu var. E ona göre e, A ile B'yi topla ve A ile B'yi çarp. Bu farkı aldığınız zaman olur. E verilenleri yerine teker teker yazıyoruz. A verilmiş, B verilmiş. Çarpımlarını çıkarınca işlem olarak gereğini yapacağız. Paydayı eşitleyeceğiz on iki. Ve nihayet on bir bölü on iki bulunmuş olur. Ya da biz bunu üç tane formülü dedik. En azından bir tane daha çözelim. üç formülle yapmasak da. Tüm eksi içi de kullanabiliriz dedik. Yani buradan kasıt bir eksi A'nın değili B'nin değili. Ee, şimdi değil yazarken burada A'nın değili üç bölü dörtten dolayı bir bölü dörttür. B'nin değili iki bölü üçten dolayı bir bölü üçtür. Yani bire tamamlayarak buluyoruz bunları. Ve işlemde burada bir bölü on iki birden çıktı mı on bir bölü on iki gelir. Neye dikkat edeceksiniz? Burada yukarıda verilen işlem daha hani uzunca işlem, payda işleme falan vardı. Burada daha kestirme çıktı. Ben de bu formülü zaten sevmemin sebebi bu. İşlemsel olarak daha rahat. İkinci soruda düzgün para düzgün zar. Bu bağımsız olayın vazgeçilmez bir soru klasiği. Para, zar ve bunlar e, yazı ve üçün katı gelme e, durumunu araştırıyoruz. Şimdi V bağlacı birlikte olmalarını gerektiriyor. O zaman A ile B'nin çarpımıyla yola çıkacağız. E, ne ile yola çıkacağız? Paranın yazı gelmesi ki o bir bölü iki olasılıkla çarpı. Zarın üçün katı gelmesi, şuraya hemen açtık. üçün katı dediğimiz şurada kırmızıyla gösterdik üç ve altıdır. Zarda başka üçün katı yoktur. O zaman altı olayın içerisinde üç tane durum üçün katını veriyor. iki bölü altı olasılıkla üçün katı gelir ve bunun sonucu da bir bölü altı olur. Nihayetinde bu şekilde bitmiş olur. Burada bir de aynı soru kalıbına veya yazdığımızda ne olur o farkı gösterelim istedik. Gene veya'ya göre aynı formül gelir. bir bölü iki artı iki bölü altı eksi bunların çarpımı. Veya'nın birinci standart formülü bu. Bu işleme göre yürütüp dört bölü altı oradan da iki bölü üç buluruz. Ancak şöyle de yapabiliriz. bir eksi hiç, yani tüm eksi hiç. Birden A üssü B üssü'yü atarız. Burada A üssü bir bölü ikinin değili gene bir bölü iki. Yarısı öbür yarısı. iki bölü altıdan dört bölü altıya dönüştürdük. Değilini aldık. Ve bundan sonra dört bölü on iki, sekiz bölü on iki, daha sadesi iki bölü üç. Yine aynı sonuç. Yine aynı yere çıkmış olduk.
Dördüncü soruda kare biçimde verilen dört fayansın yerleri değiştirilerek her biri merkezi etrafında döndürülerek farklı desenler elde ediliyor. Bu aslında tam da yeni nesil kalıbına uyan güzel bir e, yeni nesil soru. iki bin yirmide e, gelebilecek mantık sorusu. Mantıkta bir soru. Tabii iki bin yirmide aynısı e, değilse de yani bu mantıkta bir şey bekliyoruz. Şuraya kadar çözdüklerim biraz daha klasikti. Yılların soruları. Ama bu e, yeni cici soru. Şimdi burada <clears throat> e, şekli biraz yakından incelersek ortada mavi desenin oluşması tamamen her karenin mavi uçlarının ortaya gelmesiyle olur. Bunları etrafında çeviriyormuşuz. Yani şunun gibi işte bir döndü, bir daha döndü, bir daha döndü. Bunun e, mavinin dönebileceği dört tane yer var. Biz bu dört tane yerin e, bir bölü dört olasılığıyla ortaya gelebileceğini düşünüyoruz. İkinci de bakarsanız iki uç mavidir. Yani dörtte iki ihtimal, yani iki bölü dört ihtimalle ortayı mavi yapabilirsiniz. Diğerinde dört bölü dört durumu var. Yani dördü de yani nasıl çevirirsen çevir ortası mavidir. Diğerinde ise üç mavi dört durumun içerisinde. O zaman üç bölü dört olasılığı var. Yani bunu işleme sokarsak A, B, C, D'nin birlikte olması kesişimle gösterilir. E, işlem olarak da bunlar çarpıla, çarpılacak. Bu çarpma işleminde birinci olan, yani şu en başta söylediğimiz bir bölü dört. İkinci olan şurada kastettiğimiz iki mavi ile iki bölü dört. Üçüncü olan, üçüncü şu yalnız. Üç tane durum var e, dört durumun içinde. üç bölü dört ve en sonuncu da dört bölü dört olur. En sonuncu kesin olaydır bu arada birdir ama yazdık sana sonuçta. Yani yazmasan da olur bilinçli olduğunda. Ama e, şu an antrenman aşamasındayız. Yazarak devam ettik. E, bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Hedef soruları, hedef soruları. Bağımsız olaylarda ikinci e, başlığımızda hedef sorularını koyduk. Bu iki bin on dokuzda çıkmış olan da bir soru tarzıdır. Ha, tabii ki hedef olarak sormadılar ama e, soruyu çözerken göreceksiniz. Yani mantık olarak tam da bunu istediler. Şimdi Emre ile Murat'ı düşünelim. İkisinin de bir hedefi vurma olasılıklarını bana vermiş olsun. Burada bazen öğrenci şöyle yorumluyor bunu. Hani dokuz atıştan beşini vuruyor anlamı çıkmaz buradan. Hani bir kere atış yaptığını düşünün. O bir atışta hedefi tutturma ihtimali beş bölü dokuz e, diye düşüneceksiniz. Emre ve Murat hedefe bir atış yapıyorlar. İkisinin de hedefi vurma olasılığı. İki ayrı kişi birlikte, o zaman kesişim yani çarpım. E, birlikte yapılacaksa çarpımla yapılacak. V bağlacıyla beşler gider, iki bölü dokuz bunu buluruz. Bu sınav ayarında değil, bu ısınma sorusu olarak kabul edin. Şimdi buradaki kelime oyunları yalnız birinin hedefi vurma olasılığı şeklinde. Emre'nin vurması, Murat'ın vurması gene deminki sorunun aynısı. Burada tek değişen şu soru kısmı. Yalnız birinin hedefi vurması. Şimdi hangi biri vuruyor? Ee, Emre mi vuruyor? Murat mı vuruyor? Ee, bu bilgi bizde yok. O zaman biz de diyoruz ki Emre vurmadığında, vurduğunda Murat vurmuyor olsun. Emre vurmadığında da Murat vuruyor olsun. Yani ya biri ya da diğeri vursun. Biri vururken diğeri vuramasın. Bu kimin hedefi vurduğu belli olmadığı için ikisinin de hedefi vurduğu durumu düşünmek zorundayız. Yani bu iki durumdur bu. Çarpma var aralarında Emre ile Murat birlikte işlem yaptığı için. Ama arada bir de toplama var. O nesi? Yani Emre vurduğu, Murat vurmadığı zaman yalnız biri vurmuş oldu. Yani şart sağlanmış oldu. Bitti. Veya alternatif olarak Emre vuramayıp da Murat vurduğu zaman da şart sağlanmış oldu. Yani her iki durumda şartı sağlıyorsa işte bunlar alternatiftir. Bunları topluyorsunuz. Toplamanın özü buydu.
Peki devam edersek Emre'nin vurması beş bölü dokuzda biliniyor. Murat'ın vurması iki bölü beş diye biliniyorsa vurmaması üç bölü beş diye döndürülür. dört bölü dokuz iki bölü beş e, yine Emre'yi çevirdik. Buradan kırk beşe eşitlenir. yirmi üç bölü kırk beş bulunmuş olur. Aynı soruda başka bir e, soru tipi, en az birini istiyorsak, en az birini vurma olasılığı. Bunun için türlü tabii ki şekiller var. Yani veya için P, E, P, M diye uzun uzun yazmadım. Zaten sınavda falan da denemede falan soru çözerken hızlı yazmak adına biz yanlarına P yazmayız. E, girişte biraz hani anlatımı oturtmak için P kullandım ama artık burada biraz daha nasıl diyelim sınav ayarında konuşalım. Şimdi E artı M eksi E çarpı M. Yani küme formülünü buraya uyarladık. Şura kesişimine çarpma oldu. E verilmiş, M verilmiş, eksi bunların çarpımını aldık. Payda eşitleyip nihayet kırk beşte buluşturursak otuz üç bölü kırk beş daha da kestir, e, kısa on bir bölü on beş olur. Bu hani küme formülünden uyarlaması olan formül. Ama başka formüllerimiz vardı. Neydi bunlar? Ya da şöyle yaparız. Tüm eksi işlemiştim. Tüm derken biri kastediyorduk. Hiç derken de A da olmasın B de olmasın şeklinde A üssü B üssü. beş bölü dokuzda iki bölü beşi çevirip dört bölü dokuzda üç bölü beş yazarız. Böylece on iki bölü kırk beş atınca yine on bir bölü on beşi buluruz. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. İşlem yukarıya göre daha kısa ve daha e, basit bir işlem. Hatta bir de, bir de şu tarz vardı. üç formül vermiştik zaten en başta. A vursun B vurmasın, A vurmasın B vursun. Burada tabii e, E, M yerine Emre ile Murat yerine A, B kullandım. Önemli değil. Yani ne demek istediğim anlaşılıyor burada. Biri vursun ya da e, ikisi de vursun. A çarpı B. Böyle giderseniz yine e, A'yı düz, B'nin değili, artı A'nın değili ve B'nin kendisi. En son A ile B'nin çarpımı. Bu işlemi yaparsanız ki bu işlem yine hani e, nasıl diyelim işlemsel olarak rasyonel sayı e, detayı istiyor. Yani deminki yadaya göre yine uzun bir işlemdir. Yani burada benim üçünden seçme yaparsam benim için en temizi yadadır diyoruz. Sekizinci soruda şimdi yine hedef var ama bu sefer neyi değiştirdik? E, birkaç kişi atış yapmıyor. Bir kişi atış yapıyor ama bu da rahat durmayıp başkası olmayınca meydanı bol buluyor, boş buluyor. E, üç atış birden yapıyor. Şimdi bir kişinin üç atış yapması nedir? Bunu basitçe şöyle, şöyle izah ederiz. E, biz deriz ki yani yıllardır bize de öyle dendi. Hani iki zarı yan yana atmak ile bir zarı peş peşe iki defa atmak aynı olasılık anlamında aynı kapıya çıkar. Dolayısıyla burada üç atış yapmayla, üç kişi atmasıyla, iki, üçü bir bölü dört olan üç kişinin atmasıyla bir kişinin üç defa atması mantık olarak aynıdır. Birbirini ilgilendirmeyen üç tane bağımsız olay. Üçünde de vurmasını istiyoruz. O zaman vurdu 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 biçiminde olacak. Yani bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört. Görebildiğiniz gibi bu bir ısınma sorusu. Ee, yani böyle bir soru ÖSYM'nin soracağı bir tip değil ama hani mevzumuza giriş için de gerekli bir soruydu. O halde oyalamayıp devam edelim.
Hedefi vurma olasılığı bir bölü dört olan üç atış yapıyor. Yani aynı soru kalıbı girdi. Sadece çıkarken ne diyor? İlk kez üçüncü atışta vurma olasılığı. Buradan şunu anlamalısınız. Yani demek ki birincide ıskalamış olmalı. Birincide vurursa o zaman üçüncü atışı niye yapsın? İlk kez üçüncüde vuracaksa birinci ıska, ikinci ıska, nihayet üçüncüyü vurmuş olmalı. Yani vuramadı, vuramadı, vurdu diye yorumlamalıyız. E sonuç? E sonuç e, bir bölü dörtten döndür üç bölü dört. Bir daha üç bölü dört. En son vurduysa bir bölü dört. Buradan da dokuz bölü altmış dört geldi bitti. Bu da hani tam çıkabilecek bir şey değil. Hani çok e, zorlama bir şey değil ama <clears throat> en azından aday. Bu biraz daha yakın. Yalnız birinde vurma olasılığı. <clears throat> Geç az önceki için de yanlış şunu. O da çıkabilir. Niye çıkmasın? Hatta doksan, iki bin dokuzda, iki bin on dokuzda öyle bir şey geldi. Hedef vurma olasılığı bir bölü dört olan e, bir atıcı üç atış yapıyor. Yalnız birinde vuracak. Şimdi bu yalnız biri hangi biri? Deminki yaptığımız gibi olabilir. E, vuramadı, vuramadı, vurdu. Üçüncü de vurdu. Yalnız birinde vurdu. Ama belki de ilk atışta vurdu, sonrakileri boş geçti. Ha, ilk atışı vurduğunda niye bir daha atış yapıyor diyeceksiniz. Yani burada e, adam hani vuru, vurunca bırakacağım diye bir e, ihtimalle oynamıyor. Yani adam üç tane mermisi var diyelim. Üçünü de atmak istiyor. Kaçını vurursam. Hani olaya öyle bakabilir. O yüzden burada önce vurdu da ve durdu diyemeyiz. Biz kendi kendimizi durduramayız olayı. Ee, bir ihtimal daha var. <clears throat> Ve başta sonda olabilecek gibi ortada da olabilir. O zaman vurma ihtimalinin olacağı yer üç değişik yer geziyor burada. E buradan ne anlıyorum? üç durum vardır. Yani hepsini hesapladığınız zaman aynı şey çıkacağı için biz birini hesaplayıp üç katını alırız. üç bölü dört, üç bölü dört, bir bölü dört az önce hesaplamıştık zaten. Buraya ek olarak üç geliyor. Yani dokuz ile onun farkına dikkat edin. Ee, ilk defa üçüncüde vurmakla yalnız birinde vurmanın arasında şu üç oynadı. Bu önemli. Bunu özellikle torbadan top çekerken de vurgulayacağımız bir detaydır. Olasılığın belki de en önemli yerlerinden biridir. Katsayı var mı yok mu? Şimdi burada hedefi vurma olasılığı bir bölü dört. üç tane atış yapıyor. Yani buraya kadar aynı soru. En az birinde vurma olasılığı. <clears throat> En az birini tüm eksi iş diye yorumlayabiliriz dedik. Zaten bunu e, hani alternatif yollarımız vardı. Bu üçlemeyi biz alternatif yollardan yaparsak gerçekten ağır e, işlemlere gireriz. O yüzden burada yapacağınız en temiz, belki de mecbur olduğunuz yol budur. Zaten tüm durum belli. Bir, vuramadı diye üç tane durum, e, hiç dediğimiz hiçbirini vuramadığı durumdur. Vuramadı, vuramadı, vuramadı. üç bölü dörtleri yazdık, yapıştırdık. otuz yedi bölü altmış dört olur bunun cevabı. Anahtar muhabbetine gelince anahtarlardan yalnız bir tanesi kapıyı açmaktadır. Kullanılan anahtarı bir daha kullanmıyor. Rastgele yapılan denemelerden üçüncü denemede açılma olasılığı. Şimdi anahtarın durumu hedeften kısmen farklı. Ve evvela burada şey yok. E, olasılık bize vermemiş. Yani bir anahtarın kapıyı açma olasılığı nedir? Böyle bir şey elimizde yok. E, bizim olasılığımız nereden gelecek? Olayın kendisine. Nasıl?
Şimdi torbadan top çeker gibi burada beş tane anahtarınız var. Ee, bir, e, üçüncü denemede açılmasından da aynen deminki gibi ne anlarım? Açamadım, açamadım, en sonunda açabildim. Bunu anlamalıyım. Peki hangi anahtar açıyor? Varsayalım mor anahtar açıyor. Onu bizim görmemiz, soruyu takip etmemiz için yapıyorum. Yani normalde o anahtarı bilmemiz gerekmez ama e, soruyu anlayabilelim diye e, ben mor anahtarı açan olarak ilan ettim. Diğerleri de açmayan anahtar. Şimdi birinci hamleyi yapıyoruz. E, açmama ihtimalini nasıl görüyoruz? E, dört anahtar açmayan beş tane de anahtar var. O zaman dört bölü beş açmama ihtimalidir. E, varsayalım ki anahtarı, hani kullanılan anahtarı bir daha kullanmıyor. Kırmızı anahtarı kullandığımızı varsayalım. Onu oradan çıkartıyoruz. Artık dört anahtarla baş başayız. Hala açmama istiyorsak üç bölü dört olur. Sarı anahtarı kullandığımızı varsayalım. Şimdi açmaya oynuyoruz. O zaman iki bölü üç değil. Açan anahtar bölü üç, yani bir bölü üç olur. Böylece buradaki işlemi bir bölü beş bulmuş oluruz. Yine anahtarla devam edelim. Aynı soru, bir daha yukarıya okumayayım. Sadece şu detay, yani şu kapanışı önemli. En fazla üçüncü denemede açılma olasılığı. beş anahtarı aldık. Şimdi en fazla üç. Bura ince bir yer. üç deyince az önce dedik ama en fazla üç deyince demek ki bu üçe varmadan birinci açılışta açılabilir. Alternatif olarak veya ikinci açılışta açılabilir. Ama bunun için birinci açılışın açılmaması gerekir. Açılmadı açıldı olur. E veya <clears throat> üçe kadar zorlanacak. O zaman açılmadı açılmadı açıldı <clears throat> diye de olabilir. Durum bu o zaman. üç tane ayrı durum var birbirinden. Bunlar toplanacak. Alternatif durum. Ve anahtarımızı belirleyelim gene. Mor açan olsun. Birinci anahtar açma ihtimalini soruyor. O zaman bir bölü beş olur. Artı. Şimdi yeniden bakıyoruz tabi oraya. Açan anahtarı atmıyoruz. İkincide hiçbir olmamış gibi davranıyoruz. Açmama ihtimali dört bölü beş. Kırmızıyı ayırdığımızı kabul edelim. Bu sefer açma ihtimali bir bölü dört olur. Şimdi artı son duruma girmek için kırmızıyı geri koymamız gerekir. Çünkü hani o denemeyi, yani bu ilk ikisi hiç olmamış gibi. Burası önemli. Öğrencinin kayışı kopardığı yer burası. Ee, burada yeniden temize çekiyoruz. Dikkat edin. İkisi olmamış gibi. Bu çünkü alternatif durumlar. Alternatifler arasında giderken bütün olasılığın sistemi böyle çalışır. Yani her zaman bu yaptığım hareketi yapacaksınız. Tekrar başa sarıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Açmama dört bölü beş gitti. Bir dahakine açmama üç bölü dört gitti. Sarı gitti. Şimdi açmaya oynuyorum. bir bölü üç. O zaman temiz temiz tertemiz. Orayı kes orayı bu da en son üç bölü beş gelmiş olur. Ve son soru. iki bin on dokuzda bu sorunun tarzından bir şey sordular. Defterin çantasında boyutları aynı olan fizik, kimya, coğrafya, Türkçe kitabı, matematik, geometri de varmış pardon. altı tane kitap. Ama ben oraya beş yazmışım. Onu artık idare edin. Yani altı kitap. Soruyu altıya göre çözeceğim.
Bu seneki soruda şöyleydi. Kart meselesi vardı. İşte kredi kartı, kimlik kartı falan cüzdanda ondan çıkarmaya çalışıyor şeklinde rastgele. Yani kalıbı aynı. Sorunun orijinaline bakarsanız görürsünüz Ö S Y M sitesinde. Defne Türkçe kitabını bulmak için çantasına rastgele kitap alıyor. Yanlış kitabı çıkarmışsa elinde tutarak, onu elinde tutarak çantaya bırakmıyor yani. <clears throat> Türkçe kitabını bulana kadar denemeye devam ediyor. Şimdi ne farkı var anahtardan? Kapıyı denerken anahtarı deniyorduk. Şimdi kitap çekerken Türkçeyi bekliyoruz. O zaman kitaplarımızı alalım ekrana. altı tane kitap. Biri Türkçe. Ben soru tabii en son ne diyor? Türkçe kitabını üçüncü denemede bulma olasılığı. Bunun anlamı Türkçe gelmedi, Türkçe gelmedi, Türkçe geldi. İlk iki gelmeyip üçüncü geldi diye olacak. Türkçe gelmeme olasılığı ekrana bakıyorum. altının içinden beş tane gelmeyen ihtimal var. O zaman beşte altı yani beş bölü altı. E, altıda beş daha doğrusu. E, kırmızıyı göçerttik. Dedik ki o gitsin. Onu çektik diyelim. dört bölü beş ihtimalle gene Türkçe gelmeyebilir. E, oradaki coğrafyayı kapattık. O gitmiş olsun. Şimdi Türkçe gelme ihtimali bir Türkçe var. Hala dört kitap varsa bir bölü dört ihtimalle de Türkçeyi çekeriz. En sonunda sade sade sapsade bir bölü altıya müsaade. Buradan e, bir bölü altı buluruz. <clears throat> Evet, şimdilik de bu kadar. beşinci videodan sonra devamında ne var dedik. Bağımsız olay e, süreci devam ediyor. E, şu anda hedefler ve e, bir de anahtarlar mevzusunu hallettim. E, paralar, ondan önce de top, e, torbadan bile çekilişleri var. Bir sonraki videoda bağımsızın devamıdır yani. Ondan sonra da koşullu olasılık şeklinde devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik bu kadar.